E, hastalık süreçleri zaten çok sancılı süreçlerdir. E, hem hasta olarak hem de hasta yakını olarak e, bu süreçte çok yara alabiliyorlar. Depresif ruh halleri çıkabiliyor ya da hastalıktan dolayı özellikle yakınlarının yaşadığı kaygı durumları olabiliyor. Burada bunları e, konuşuyoruz. Hani nasıl sağlıklı bir zaman geçirebilirler ya da bu süreci nasıl yönetebilirler, onlar hakkında genelde e, danışmanlık veriyoruz. Ee, yaşadıkları e, zorluklardan dolayı aslında bir sıcaklığa çok ihtiyaç duyuyorlar ve biz de elimizden geldiğince onlara e, dost bir şekilde hani aileleri gibi davranıp hani onların bu zorlu süreçlerinde yanlarında olmak için elimizden geleni yapıyoruz. Çok olumlu e, geri dönüşler alıyoruz. E, gayet e, memnun olduklarını ve bu projenin onlar için hani e, hasta yakınlar için ve hastalar için çok iyi olduğunu söylüyorlar.
Eşim kimyasal zehirlenme geçirmişti on beş Temmuz akşamı. Hastaneye kaldırıldı ve bir hafta tedavi gördü. Tedavi süreci bittikten sonra da doktor bize dedi ki üç gün boyunca şehir dışarısına çıkmayın. Mersin içerisinde kalın. Hasta, özellikle hastaneye yakın bir yerde kalabiliyorsanız kalın. Herhangi bir sıkışma durumunda eşiniz ambulansta oksijene bağlanaraktan acil olarak hastaneye getirilmesi gerekiyor. Durumu daha da ağırlaşabilir denilmişti. Biz de o nedenle sosyal medyada dostanenin e, tanıtımını görmüştüm. on gündür falan burada kalıyoruz biz refakatçi evinde. Günlük hani iki öğün yemek veriliyor. E, burada psikolog danışan, e, psikolog e, hizmeti de veriliyormuş. Yani burada sadece refakatçi evi olarak değil de böyle güvenle kalabileceğiniz kendi evinizmiş gibi davranabiliyorsunuz. Rahat bir ortam var. Hani güvende hissediyorsunuz kendinizi. Hastaneye de e, Mersin Tıp Fakültesi'ne yakın olması itibariyle de hani bizim açımızdan daha uygun. Biz çok memnun kaldık dostaneden. İnşallah diğer e, hasta yakınlar da memnun kalır. Hani Sayın Vahap Seçer Büyükşehir Belediye Başkanı'na da böyle bir uygulamayı hayata geçirdiği için ayrıca çok teşekkür ederiz.